Başlayayım mı?
Başla.
on dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi dört yılında iş yerinden arkadaşlarla, emekli olan arkadaşlarla piknikteyiz.
Bugünkü ekipte
Bugünkü ekipte Nihat Bey, Hüseyin Bey, Gümüş Bey, Mustafa Sırlı, Hasan ve ben ve Ramazan Özbakır var.
Gümüş Bey.
yine Enne'deyiz.
Yine Enne'deyiz.
Ha.
Hamit Tetik ve Ömer Duman, İsmail Efe bize ekti.
Hamit Tetik hariç herkese selamlar.
Üçüne de ceza yazıyoruz. Bir dahaki pikniğin sponsorları onlarlar.
Yasin Yıldız da bu arada sana ceza kesti.
Önemli değil o.
Ahmet Çetin mi?
Ateşimiz yanıyor. Menüde ne var? Ee, abi ne ayarladın?
Menüde, menüde her şey var.
Ha.
Salatamız, etimiz, Adana'mız, kırmızı beyaz hepsi var.
Et kırmızı mı beyaz mı? Karışık.
Köfte var, Adana var.
Tamam.
Hayır hayır,
Yok yok yani.
Ha.
alakası yok.
Ha.
Şey, olduktan sonra bir şey
Hava çok güzel.
Sırlı. Ya bir yardım edin lan, buraya gelin.
Sessiz, sakin.
Ne var lan ne? İki tane domates doğrayamadım.
Kütahya Enne. Tabiat park alanı. Sessizlik, güzellik. Hepsi var. Su çok güzel. Belediye bulaşık yıkama için düzenleme yapıyor sanırım. Veyahut da işte yüklenici firma, o da olabilir. İşletmeci. Burada balık tutma alanı var. Balıkçılar sanırım sabahlayacaklar. Karşımızda Enne köyü. İki araba geldik. Şener İpek ve Ahmet Gümüş'ün arabasıyla. Gölete girmek tehlikeli ve yasak.
Nihat abi sen şunu gözün.
Karşıda restoran var ama kapalı.
Yarısını yerim.
Yarısını yer. Ben biliyorum oğlum.
Nereye koyalım? Bir tanesini fazla gel. Bu buraya sığmaz.
Yavru.
Bir tanesi.
Bak şu büyüye, büyüye tatlıları koyacaksın.
Büyüye niye tatlıları koyuyoruz abi?
Sen büyüye tatlıları koyacaksın, bunlara etleri koyacağız.
Salatayı nereye koyacağız?
Salatayı bak bunları aldım ya.
Bence şuna koyayım. Buna etleri koy. Daha mantıklı.
İyi, nasıl yaparsan ayarla, sen ayarla.
Mantık sıfır ya.
Ben bak elimde bıçak var çocuk.
Mantık hatası. Tamam abi.
Merak etme Hasan, bende de var.
Benim bıçakla mı korkutacak?